Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsim tamlamalarının özelliklerine giriş yapıyoruz değerli arkadaşlarım. İlk özelliğim şu: tamlayan ve tamlanan yer değiştirebilir. Bak dikkat. Şimdi ben sana bir örnek vereceğim. Diyorum ki şöyle söylüyorum arkadaşlar. Evin balkonu. Değil mi? Bak. Evin balkonu çok geniş dediğim zaman. Evin balkonu tamlayan tamlanan ardı ardına gelmiş. Şimdi değiştireceğim bak. Balkonu çok geniş evin. Bak evini bu sefer aldım en sona koydum. Balkonu sözcüğü tamlananın ya. En başa aldım. Tamlayan en sona gitti evin sözcüğü. Bir buna diyoruz ki tamlayan ve tamlanan yer değişmiş isim tamlamasıdır diyoruz. Anlaştık mı? Şimdi gel bir bakalım. Bize diyor ki toprakları verimlidir bu yörenin. Ha bak şimdi. Bu yörenin derken şu in kısmını almış. Buraya ben ne diyordum? Hatırlarsan tamlayan eki değil mi? Tamlayan eki. Veya diğer adıyla ilgi eki diyorduk değil mi? İlgi eki de derse, tamlayan eki de derse aynı şeydir. Unutmuyorsun hiçbir zaman. E burası o zaman benim tamlayanım. Doğru mu? Peki. Toprakları derken şu kısım benim tamlanan ekim. Doğru mu? Doğrudur. Burası o zaman tamlanan. Doğru mu? Peki. Bak bu sefer tamlayan sonda, tamlanan önce, önce gelmiş. Bizim normalde nasıl yapıyorduk? Tamlayan her zaman başa alırdık değil mi? Bak bu sefer bu sona gelmiş. Haberin olsun. Şimdi geldim arkadaşlar. Bu maddede fazla durmuyorum. Bunu çok rahat yapacağını düşünüyorum. Ama karıştırılan yerlerde fazlasıyla duruyorum. Tamlayan ve tamlanan arasında sözcük girebilir. Hocam biraz önce sen bana giriş videosunda bundan bahsetmedin mi? Bahsettin işte. Ana şeyi burası. Bura bel kemiği burası. Seni bir adım öne geçirebilecek madde bu maddedir. Burada. Niçin? Bak bunu tamlayan tamlayan yerde şimdi bulur. Herkes bulur. yüzde doksan dokuzu bulur öğrenciler. Ama burayı herkes bulamaz işte. Şimdi beraber yapacağız seninle ve sen bir adım öne geçeceksin. Gel bakalım. Tamlayan ve tamlanan arasında sözcük girer derken öncelikle tamlayan ve tamlananı bulacağız isim tamlamasını. Yani ın ekini almış, in ekini almış neyse onu bulacaksın. Sonra da ı ekini almış, tamlanan ekini almış olan sözcüğü bulacağız. Gel bir bakalım. Şimdi ben ın ekini almış sözcüğe bir baktım. Şu kısım var benim. Şimdi bana bir tane de i ekini almış ve kimin sorusuna cevap verecek bir kelime lazım. Bakıyorum haberi. Ha bak burası. Burası benim tamlanan ekim. Peki nasıl anladım hocam? Ya değilse. Bak kimin haberi? Hamalın haberi. Gördün mü? Bak. Aynı zamanda kimin sorusuna da Cevap veriyor. Kimin haberi? Burası benim hocam tamlayanım oldu mu? Evet. Şurası benim tamlananım oldu mu? Evet. Bu sözcükte bununla bunun arasında kalan ben çöp diyorum. Çöp. Bu çöpleri sen ne diyorsun? Sözcük girmiş diyorsun arasına. Bitti. Bak şurası, şu kısım, bak şu kısım araya sözcük girmiş. Giren sözcükler. Geldim. Ankara'nın her yıl kazılan yolları dillere destandır. Şimdi değerli arkadaşlarım, şurada bir baktığımız zaman buna benzer bir durum var mı? Var olduğunu görüyorsun değil mi? Tebrik ediyorum seni. Şimdi gel ben, ben sana bir göstereyim. Sen de oradan pekiştirmiş ol. Ve bu konuyu bak burayı nasıl hallettiğini göreceksin. Çok kolay. Ankara'nın bak hemen gözümüze bir tane çarptı. In eki var. Bak her zaman ın eki derim. Burası benim tamlayan ekim. Tamlayan ekim. Burası benim tamlayan kısmım. Geldim. Ankara'nın yolları. Bak kimin yolları? Ankara'nın yolları. Ha hocam şu kısım benim tamlanan ekim olur. Ve ben buraya tamlayan derim. Peki hocam şu kısım nedir? Her yıl kazılan. Bunlar da araya sözcük girmiş. Araya giren sözcükler diyoruz değil mi? Yani adından anlaşılıyor. Arasına diyor bak. Arasına bunlar giriyor o zaman. Bitti mesele. Sözcükler. Değerli arkadaşlarım zor muymuş? Kolaymış değil mi? Bak. Ne yaptık? İsim tamlamasını bulduk. Arasına baktım ne var ne yok dedim. Çöp. Çöpü gördüğün zaman tamam araya sözcük girmiş dedik. Bitti. Mesele bu kadar arkadaşlar. Tamlayan ekinin ilgi eki olduğunu hiçbir zaman unutmuyorsun. Sana tamlayan eki değil de ilgi eki kullanılmıştır derse de aynı duruma bakacaksın. Anlaştık mı? Değerli arkadaşlarım, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.